Bir pusulayı mıknatısa yaklaştıracak olursak sapma meydana gelecek. Bunun nedeni mıknatısın etrafında oluşturduğu manyetik alandır. Mıknatısın etrafında oluşturduğu manyetik alan çizgileri mıknatısın dış tarafında N kutbundan S kutbuna doğru, mıknatısın iç kısmında ise S'den N'ye doğru, yani kapalı bir döngü şeklindedir. Mıknatısın iç kısmıyla işimiz olmadığı için içindeki çizgileri çizmedik. Sorumuza gelecek olursak pusulayı mıknatısa yaklaştırdığımız zaman manyetik alan çizgisine teğet olacak şekilde sapma meydana gelecektir. Pusulanın N kutbu S'ye doğru, S kutbu ise N'ye doğru dönmüş vaziyette olacak. Örneğin pusula iğnemizi şekildeki konuma çizecek olursak manyetik alan çizgisine teğet olacak şekilde, yani içinden geçirecek şekilde çizmemiz gerekiyor. Pusula iğnemizin N kutbu S'ye doğru, S kutbu ise N'ye doğru bakacaktır. Zıt kutuplar birbirine bakması gerekiyor. Mesela şuraya çizdiğimizde çizgiyi manyetik alan çizgisinin içinden geçirecek şekilde çiziyoruz. Pusulamızın N kutbu S kutbuna bakacak şekilde, pusulamızın S kutbu da mıknatısın N kutbuna bakacak şekilde çizdik. Aynı mantık bir iki örnek daha verelim. Örneğin mıknatısımız buradaysa bu konuma gelmesi lazım. Farklı bir şekilde yerleştirsek de bu konuma denk gelecektir. N kutbu mıknatısın S kutbuna, diğer kutup da N kutbuna bakacaktır. Örneğin şuraya çizecek olursak çizgiyi içinden geçirecek şekilde çizdik. N kutbu mıknatısın S kutbuna doğru bakıyor. Pusulanın S kutbu ise mıknatısın N kutbuna doğru bakıyor. Şurada da bir örnek verelim. Yine aynı şekilde N kutbu, S kutbu. Tam yatay doğrultuda ise örneğin şuradayken çizgiyi yine içinden geçirecek şekilde çiziyoruz. Şu kısım mıknatısın S kutbuna bakacağı için N kutbu olmalı. Diğer tarafta S kutbu. Şuraya da örnek olarak verirsek son olarak. Mıknatısa bakan taraf S kutbu, diğer taraf ise N kutbu olması gerekir. Yani ana şeklimize geri dönecek olursak kırmızı renkle çizdiğimiz N kutbu, mavi renkle çizdiğimiz ise S kutbudur. Şöyle hemen yazalım hepsine. K pusulasına baktığımızda S kutbu N'ye ve tam yatay hizada olduğu için doğru çizilmiş. Yani dengede kalacaktır. Dengede. G'ye bakıyoruz. G yatay olarak doğru çizilmiş ama N kutbu N'ye, S kutbu S'ye bakmış. O şekilde dengede kalamaz. Dönecektir. Tam tersi şekilde dönecek. Yani sol tarafta mavi, sağ tarafta kırmızı olacak. Yani dengede değil. Üçüncü olarak Y pusulamıza bakıyoruz. Y pusulası da yine şekil olarak doğru çizilmiş ama kutupları ters çizildiği için dengede kalmayacaktır. Kırmızıyla mavinin yeri değişik. O şekilde çizilmesi gerekmektedir. Dengede değil.